Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Kingdoms'tayız. Biliyorum uzun süredir video atmıyorum. iki hafta, üç hafta, hatta shorts videolarını da kısarsak yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Neden? Valla işte son sınıftı, oydu buydu, bilgisayara girmeme isteğiydi falan filan. İşte öyle genel yani pek bir sebebi yok. Öyle giresim gelmedi, girmedim yani. Şimdi birkaç güncelleme birikmiş. Ben bunları size hızlıca anlatacağım ve bunları uygulayacağız da. Öncelikle videoya geçmeden önce şöyle bir bir ay aradan sonra şöyle bir beş yüz like gelirse videoya çok sevinirim. Yorum da yaparsanız çok tatlı olur. Şimdi ben bunun öncesinde bu arada bir sürü artı basma, yani bir sürü dediğim artı basma videosu çektim ve beş altı tane artı yedi kılıçla birlikte artı dokuza deneme videosu çektim. Eğer o videoyu yayınlamamı istiyorsanız yorumlarda yayınla derseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen hızlıca ilk gelen, bizi en çok alakadar edenlerden birisi ametist zırhlar. Ametist zırhlar normal elmas zırha göre yüzde otuz daha fazla hasar koruyor. Bakın burada gördüğünüz gibi ametist zırh satmaya başlayan arkadaşlarımız var. Şöyle güzel bir ametist zırh var mı diye bakacağım. Koruma dört harici şöyle güzel bir şeyler var mı? Şu tamam. Artı dört, artı beş var burada. Koruma altı artı beş, üç M sekiz yüz K'ya koymuş. Fiyatı da gayet uygunmuş aslında. Alabilirim ben bundan ama artı beşleri pek a- ya da alalım mı bilmiyorum ya. yüzde on altı hasar yansıtmaydı falan filan. Artı dörtler dört buçuk M ediyor. Yani pazarda da yok. Yani aslında alabiliriz. Çünkü artı basmak da biraz şey oldu, zahmetlendi. Ve ametist fiyatlarını vesaire de gördüğünüz gibi bence bunu alabiliriz biz. Ben bunu alayım. Ne olur ne olmaz dursun yanımda, ben bunu takar <laughs> giyeyim şöyle. Üstümde kalsın, olmadı daha fazlaya satarım. Ametist zırhlar bu şekilde. Kingdoms'la alakalı olmasa da piyango biletleriyle alakalı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Piyango biletleri lobi sunucularında bulunan Nimet abla falan o tarz yerler varmış. Onlara gidip işte R C veya coin karşılığı satın alabiliyorsunuz. Oradan bir şeyler geliyor işte. Bak, tek kollu Cemal. Satın al biletlerim, piyango nedir? Satın al. yirmi bin coin. Tamam. Gördüğün gibi bana piyango kodu verdi. Bu piyango kodu çektiklerinde bana gelirse bana R C gelecek işte. Öyle, burası bizim çok bir ilgi alanımız değil. Aslında ilgi alanımız da değil. <laughs> Yani Kingdoms şu anda bizim biraz daha. Şimdi kralın gözüne bakalım hemen. Nerede kralın gözü? Şurada krallık malzemelerinde olması lazımdı. Hı. Site marketten görebiliyoruz şu anda. E, gördüğünüz gibi kralın gözü beş R C'ye alabiliyorsunuz. Benim altı R C'm var. Aslında ben bunu alabilirim. Alayım mı? Başka ne alacağım ki ben? Bu altı R C büyülü metal de alamıyorum. bir R C ile kaçırıyorum. Alayım hatta, alalım. E, tekrar tıklamak için biraz beklemesin. Gördüğünüz gibi bu efekte sahip olan oyuncuların krallık yağmalamaları sırasında ölünce eşyaları korunur.
Ölürseniz etkisini yitirir. Ne demek bu? Mesela raid atıyorsunuz. Adam aktif değil, öldünüz. Setleri nasıl alacaksınız? Silinecek, silinecek. Hemen almam lazım. Gidiyorsunuz. Bunu basıyorsunuz, yirmi beş dakika boyunca silinmiyor itemler. Benim anladığım bu. Yani eşyalarınızı korur dedi. Gidip adamın alamayacağı anlamına gelmez. Büyük ihtimal adam da alır ama silinmez. Büyük ihtimal bundan bahsediyor. Etkisi de yirmi beş dakikaymış. Tabi bunu kullandıktan sonra da ölmemeniz lazım. Bir de böyle bir yanı var. Yani bunu kullanacaksınız, başka bir hesaptan yapmanız lazım kurtarma işlemini de. Bu arada birkaç arkadaş da bayağı şey işte ner-, nerelerdesin, girmiyorsun falan filan diye yazanlar var. Onlara da teşekkür ederim. Fark ediyorlarmış, beni unutmamışlar falan filan. Neyse. Ve beni çok ilgilendiren konulardan birisine geçeceğim şimdi. Burada krallık malzemelerinde tamir kiti ile krallık arındırıcı dinar üzerinden satılıyor ama beni ilgilendiren büyülü metal. Şu anda param yok, indirim de yok. Büyülü metal alamayacağım tabii ki. Büyülü metal normalde Metin ikide olan bir şey ve Metin ikide büyülü metal seviyeyi düşürmüyor. Yani artı yedi olan bir şeye artı basmaya çalışıyorsunuz. Artı yedide kalıyor eğer yanarsa. Ama Kingdoms'ta nasıldı? Artı yediden artı altıya düşüyordu. Ama şu anda yeni gelen güncellemeyle artık bu kalkmış. Tabii ben yüz kırk M'lik bir artı dokuz denemesi yaptım. Videonun başında bahsetmiştim. Bundan sonra kalkmış. Şanssızlık diyelim artık. İşte artık bunlarla daha kolay artı dokuz basabileceğimizi düşünüyorum. Yani bu aslında biraz iyi oldu. Biraz da yani bir iyi oldu aslında ya. Bence iyi oldu. Yani böyle işte bazı küçük detaylar da birden fazla beyliğe şey yapabiliyoruz işte. Krallık alabiliyoruz. Tesla kulesi, okçu kulesi üzerinde durduğumuzda arada oyundan atıyordu mesela. Onları yapmayacak artık. Bu gibi ufak tefek sorunların da hepsi çözülmüş. Bu videomuz böyle oldu. Yakın zamanda yayın açıp güzel, bol bol konuşmalı, böyle bol sohbetli bir hasret <laughs> gidermeli bir yayın yapabiliriz. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yakında P V P videoları da tekrar gelir. Ametist zırhla çeker miyim? Ya bu daha yolumuz var ametist zırh için. Biraz A F K bırakmam lazım çünkü hiç param yok. Eşyam da yok. P yedi bir iki itemim var elmas zırh olarak. Onlar var. Öyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.